Evet, merhabalar. Bugün bize en çok gelen sorulardan bir tanesi olan tankımdan su gelmiyor veya musluğumdan açtığımda su gelmiyor problemi. Şimdi bu problem birkaç sebepten kaynaklanabilir. Hemen hızlıca olabilecek en büyük ihtimaller üzerinden konuşalım. Bu problem, şöyle önce kapaklarımızı açalım cihazımızın. Yani kapakları var. Başka model bir cihaz olabilir. Sonuçta yine kapakları açıyoruz. Farklı modellerde de aynı sistem var. 3 aşağı 5 yukarı. Şimdi fiziksel anlamda ilk başta tankımızı bir kontrol etmemiz gerekiyor bu problemde. Tankımızın içi dolu mu değil mi? Şu şekilde fark ettiğimizde şu an bu boş bir tank olduğu için gayet hafifçe kalkıyor. Dolu olsaydı eğer kalkmazdı bu tank. Eğer tankımız doluysa ve musluktan su gelmiyorsa cihazımız normal koşullar altında çalışıyor. Tankımızı dolduruyor. Fakat bunu musluğa iletemiyor ya da musluktan sonraki aşamalara iletemiyor anlamına gelir. Bu durumda neyi kontrol edeceğiz? Tankımızın şurasında gördüğünüz bir vana var. Bu vanadan sonra çıkan hortum burada gösterebilirsek bu hortumu bu yerinden çıkartıp şu şekilde bastırdığımızda çıkıyor. Bu tarafı kendimize doğru çekiyoruz, öbürünü öbür tarafa doğru zıt yöne doğru çektiğimizde hortum çıktığında buradan vanayı açtığımızda su geliyorsa tankımız suyu iletebiliyor anlamına gelir. Tekrar yerine takıyoruz. Sorunumuz burada değil demek ki. Tankımız içindeki suyu veriyor. Fakat tankımız suyu veremiyorsaydı tankımızın içinde su var. Cihaz tanka suyu doldurabiliyor. Tankımız suyu çıkaramıyor. Demek ki bu tankın içindeki %25 hava, %75 su olması gerekirken su kısmı tamam ama hava olmadığı için tankımız bunu basamıyor anlamına gelir. Bizim buna hava basmamız gerekiyor. 8 PSI hava basıyoruz. İçine herhangi bir pompa yardımıyla olabilir. Bir benzin istasyonundaki arabaların lastiklerini şişirdiğimiz pompalar olabilir. 8 PSI hava tamamlıyoruz ve tankımızdaki problem çözülmüş oluyor. Eğer sorunumuz bu değil, suyu iletiyorsa tanktan sonraki aşamalarımız var cihazda. Bu taraftan gösterirsem daha doğru olacak. Bu tarafta gördüğünüz gibi sıralı filtrelerimiz var. Tanktan çıktıktan sonra gelen mineral filtre, tatlandırıcı filtre ve yine mineral filtremiz. Bu dörtlü mineral, bu normal mineral filtremiz. Bu filtrelerin içinden birinde takılıp kalabiliyor olabilir. Sırayla aşama aşama gideceğiz. Buradan baktığımızda su geliyor mu? Buraya kadar baktık, tazikli geliyor. Yerine takıyoruz. Bundan çıkan suyumuz bir sonraki aşama olan filtreye giderken buradan geçiyor mu? Hemen gene buradan tırnağımızı kendimize doğru çekip diğerini zıt yönde çekiyoruz. Buradan geliyor mu? Evet, suyumuz buradan da geldiğini farz ediyorum. Su sıralı olarak bütün filtrelerden tazikli bir şekilde geçtiğini hissettiğimiz anda Kontrollerimizi sağlıyoruz. Tekrar yerine oturttuğumuzda filtreleri. Sırayla düzenimiz doğru gidiyorsa en son noktada musluğa gelmesi gerekiyor. Arıtmamızın musluğu bu bangomuzun üstünde kurulu halde. Diğer seçenekli videolarımızda zaten bunu bangoya nasıl bağlamamız gerektiği de var. Buradan bizim musluğa gelen hortumumuzu alıyoruz. Evet, musluk hortumumuz. Burada normalde şu an bağlamıyorum ben bunu. Bunun bağlı olduğunu farz edelim. Aparatlarımız var. Musluğumuz bağlı ve biz bunu açtığımızda su gelmesi gerekiyor. Gelmiyorsa ama bu noktaya kadar bunu buradan çıkardık, su geliyor. Musluğumuzda bir problem var. Musluğumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Diğer başka seçeneklerimizde konuşmamız gerekirse filtrelerimizden biri tıkalıysa, dediğimiz aşamaların bir tanesine tıkalıysa filtremizi değiştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde sorunumuzu bize en çok gelen sorulardan bir tanesini de bugün cevaplamış olduk.